Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, gördünüz sebzeleri ve de eti. Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir sebzeli kavurma yapacağız. Tabi bunun yanına bir de soğan da koyacağız. Tabi böyle olmaz. Arkadaşlar dediğimiz gibi sebzeli bir kavurma yapacağız. Yağları eridikten sonra önce sebzelerimizi koyacağız. Ondan sonra eti koyacağız. Çünkü et sebzelere göre daha çok pişiyor. O yüzden önce sebzelerimizi kavuralım. Ya da diri olsun diyorsanız önce eti kavurun, ondan sonra sebzeleri kavurun. Fark etmez, bakacağız artık hangi aşamada yapacağımıza. Malzemelerimiz yani <clears throat> e, malzememizin garnitür içinde iç kısmının garnitürü bu kadar. Evet, bu kadar basit. Şimdi geldik etleri doğrama olayına. Et bonfile değil arkadaşlar. Küçük bir antrikot parçası kalmış elimde. Etleri değerlendirmek için böyle yapıyoruz. Güzel de bir parçaymış. Evet arkadaşlar, etimiz de tamam. Şurada birkaç parça yağımız da var. Yağı da etten önce şey yapacağız. Eritmek için kullanacağız. Ve olay bitecek. Kuzu yağı da var içinde tabii ki. Bunları eriteceğiz, ondan sonra koyacağız. Evet arkadaşlar, pişim aşamasında görüşürüz. Yağlarımız eridi. Tabii ben biraz daha takviye yaptım içine. Benim geçenlerde yaptığım bir kavurma videosu vardı. Onun içinden artan yağları koyduydum kenara. Atmadık, israf etmedik. Bakın şu anda işimizi yaradı. Kuzu yağı her zaman canlı. Şöyle hemen hazır kızmışken etlerimizi içine atıyoruz. Yaklaşık bir bir kilo kadar bir et var içinde. Hemen şöyle bir karıştıralım.
Hızlı bir mühürleme. Arkadaşlar genelde soruyorlar. Diyorlar ki yani bu kadar hızlı kavurma olur mu? Yani arkadaşlar kavurma eğer bir kazan yapıyorsanız şöyle bir on beş yirmi kilo kadar uzun süre bekletmeniz lazım. Çünkü suyunu çekecek. Yani ya da buharlaşacak, öyle diyeyim. Suyu buharlaşmadan kavurma yumuşamaz. Ben şimdi bir kilodan yapıyorum, on beş yirmi dakikada bitiyor iş. E sen şimdi gider de Kurban Bayramı'nda tosunu keser de yirmi kilo kavurma yapmaya çalışırsan koca bir kazan. E abicim tabii ki de beklersin iki üç saat, yani normaldir. Böyle kavurma yapmak o kadar basit bir işlem değil. Şu anda sebzeli kavurma yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi az önceki berrak yağ nasıl bir anda bulanık oldu. İşte suyunu salıyor. Bu birazdan suyunu çekecek. Buhar olacak, uçacak o su ve et yumuşayacak. Tabii o arada biz tamamı buhar olmadan sebzelerimizi ekleyeceğiz içine. Sebzelerimiz de güzelce içinde pişecek. Evet. Birazcık bırakalım. Kendi halini şöyle kenarlara yapıştırıp birazcık pişsin. Evet. Ateşe biraz daha yaklaştıralım. Santa Maria'nın farkı işte. Evet arkadaşlar. Pişer pişmez buradayız. Sebzeleri koyarken bir yere ayrılmayın. Artık pişme olayı tamam. Daha başka bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi buna sebzelerini ilave edeceğiz. Hemen şöyle üstünden ağrı sebzelerini de döküyorum. Birkaç dakikada sebzeleriyle birlikte piştikten sonra, yani sebzeler biraz kendini kaybetsin. Ve birazcık bayılsınlar. Olay tamamdır arkadaşlar. Bu kırmızı biber, domates ve soğan ve yemeğin içine girdiği zaman hakikaten süper lezzetler çıkıyor ortaya. Şimdi içine biraz da pul biber ekleyeceğiz. Güzel bir sebzeli saç kavurma da diyebiliriz buna. Sebzeli kavurma ya da saç kavurma. Şimdi bir miktar pul biberimiz vardı. Yaklaşık bir bir buçuk yemek kaşığı kadar. Onun hepsini döküyoruz içine. Ben bu aralar acılı yiyorum. Bu aralar acılıyı sevmeye başladım ne hikmetse. Biraz da tuz ilave ediyoruz. Evet, tuz da bir buçuk tatlı kaşığı kadar ilave ettik. Olay bitti. Şimdi karıştır babam karıştır. Arkadaşlarım kendi haline bırakıyoruz. Bir müddet fokur fokur kaynayacak. Ondan sonra pişimine yakın Tekrar bir kare daha alacağım. Allah izin verirse. Ondan sonrası zaten bildiğiniz gibi tahtanın üzerinde güzel bir tadım aşaması. Bizden bir yere ayrılmayın arkadaşlar. Tam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kavurmamızın, sebzeli kavurmamızın ya da işte sebzeli kebabımızın olabilir. Saç kavurmamızın, saç kebabımızın olabilir. İsmi o kadar da önemli değil ama sebzeli kavurma da diyebiliriz. Sıkıntı değil. Gayet lezzetli ve acısı da tam yerinde oldu. Dediğim gibi bu aralar acıya birazcık e, yoğunlaştım. Hoşuma gitmeye başladı. Böyle yediğim yemeklerde biraz daha pul biber acısını istiyorum. Normal biber acısı değil ama pul biber acısı güzel geliyor. Bu da harika yumuşaklıkta oldu. Zaten etimiz antrikot eti. Dana antrikot. Kuzu yağıyla yaptık. Artık olayımız bitti sevgili dostlar. Şimdi tahtada güzel bir tadım bizi bekliyor.
Geldik artık güzel bir tadıma. Şöyle ekmeğimizi alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzel bir bandırma operasyonu. Daha hala döküm sıcak. Oh, suyuna da bandıralım. Sebzelerinden de. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet, acıyı harbiden hissettim. Ama harika olmuş vallahi. Suya bandırma olayı var ya, efsane. Ha, on numara olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Bir önceki kavurma videosunda sadece kavurma yapmıştık. Tuzla. O da harikaydı. Yağından dolayı. Kuzu eti zaten. Bu da sebzeli. Bu da muhteşem. Of, kendimi durduramıyorum ya o derece. Evet arkadaşlar. Ben kendimi durduramayacağım yoksa bu videoda böyle kolay kolay bitmez bu tamamen bitene kadar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse lütfen bir like butonuna basmayı ve halen daha abone değilseniz arkadaşlarım lütfen abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.